Uzun zaman oldu görüşmüyorduk.
Evet Şifreci Baba, yeni şifreler lazım bana.
Hallederiz, merak etme sen.
Hangi eserden başlıyoruz peki?
Fakir Baykurt'un öykülerinden başlayalım. On binlerce kağıdı Anadolu garajına can parası için sokuldu. İçerideki oğul gece vardiyasında barış çöreği yerken karın ağrısına yakalandı. Efendilik Savaşı'ndan dönen Duisburg treni sınırdaki ölüleri Çilli Kale Kale'ye götürdü.
Teşekkür ederim ama ben sizden daha değişik şeyler de bekliyorum.
Ne gibi?
Mesela yazarlar hakkında analiz yapsak nasıl olur?
Olabilir. O zaman Tanzimat döneminden başlayalım. İlk olarak Şinasi'yi ele alalım.
Anlaştık.
Şinasi'nin roman ve öykü alanında eseri yoktur. Bunu bir kenara yaz.
Anladım.
Muallim Naci şiirlerinde yalın ve sade bir Türkçe kullanmıştır.
Çok ilginç. Muallim Naci'yi böyle bilmezdim.
Öğrenmiş oldun. Theodor Kasap, Ali Haydar Bey, Sadullah Paşa, Mizancı Murat gibi isimler pek bilinmese de Tanzimat dönemindedir.
Buradan bir tek ilk mizah dergisi olan Diyojen'i çıkaran Theodor Kasap'ı biliyorum.
Bunu da öğrenmiş oldun. Tanzimat edebiyatının birinci döneminde göz için kafiye benimsenirken ikinci döneminde kulak için kafiye anlayışı benimsenmiştir.
Bunu bilmeyen yok aslında.
Peki Namık Kemal'in tiyatrolarının tümünün dram olduğunu biliyor muydun?
Hayır, bunu bilmiyordum.
Peki geçelim divan edebiyatına. Şimdi sen ilk mevlid yazarını Süleyman Çelebi olarak biliyorsundur.
Evet, yoksa o değil mi?
Aslında Ahmedi ondan önce yazmıştır.
Peki başka var mı böyle ilginç şeyler?
Hoca Dehhadi'yi duymuşsundur.
Evet, duydum.
Hoca deyince aklına dini içerikli şiirler yazmıştır diye geçirmiş olmalısın.
Evet, yoksa din dışı şiirler mi yazmış?
Evet, adamın ismine sakın aldanma. Aynı şekilde Şairler Sultanı Baki'nin de dini yönden bilgili bir kişi olmasına rağmen eserlerinde bunu göremeyiz.
Çok ilginç.
Hatta Baki Şeyhülislam makamına yükselecek kadar derin bilgiye sahiptir.
Dikkatimi çeken bir şey daha var. ÖSYM Mevlana hakkında hiç soru sormamış bugüne kadar.
Ama sormayacağı anlamına gelmiyor. Yine de öğrenmende yarar var. Hamdım, piştim, yandım sözünü unutma. Mevlana'ya aittir.
Anladım. Sağ ol Şifreci Baba.
Şimdi geçelim Nefi'ye. 4. Murat'ın emriyle idam edilmiştir. Çünkü sivri dilli bir şairdir.
Evet, Siham-ı Kaza en ünlü eseriydi biliyorum.
Divan edebiyatında en çok ismi geçen ülkeyi söyleyince çok şaşıracaksın.
Hangi ülke? Çok merak ettim.
Divan edebiyatında ismi en çok geçen ülke Çin'dir.
Çoğu bu bilgiyi İran olarak biliyordur.
Evet ama öyle değil işte. Rubai türünü biliyorsundur.
Evet biliyorum.
Rubailerde genellikle mahlas kullanılmamıştır.
Anladım. Bu bilgiyi de yazdım bir kenara.
Divan edebiyatında Kadı Burhanettin ve Kemal Paşazade dışında neredeyse mahlas kullanmayan yoktur. Bunu da yaz bir kenara.
Yazdım şifreci baba.
Bugünlük bu kadar yeterli. Seninki yine seni takip ediyor. Dikkat et.
Farkındayım. Ona peynirli tost ısmarlamıştım oyalansın diye. Ama aklı burada.
Neyse bana müsaade.
O adamı yine gördüm. Söylemeyecek misin kim olduğunu?
Hayır tabii ki.
Bak, zaten sinirliyim. Tüm hıncımı senden almayayım.
Ne oldu ki?
Okula gelirken külotlu çorabım kaçtı.
Dert ettiğin şeye bak. Ben de sözlüden sıfır aldın sandım.
Neyse tamam. Söylemezsen söyleme.